Ha? Merhaba büyükanne. David tatlım, ne yakışıklıymış oğluşum. Bir dakika, dolapta ne vardı? Oh, olamaz, bomboş. Sana mahcup oldum. David, beni bağışla. Ah, amanın, sakin ol. Endişelenme, bende bu var. Hadi dene ve ne olduğunu tahmin et. Hmm, peki. Peynir ve baharat tadı alıyorum. Bu pizza. Sıradaki. Aa, bu sakız gibi. Kolay yumurta. İkiye iki. Peki ya bu? Bunu sevdim. Bu bence patates kızartması. Bu, eyvah, bunu sen görmedin. Gol, işte bu. Ne acaba? Bu gürültü de nedir? Yaşlı bir hanım güzellik uykusunu alamayacak mı? Yürü, yürü, işte bu. Ah, artık yeter. Aşağı inip buna bir son vereceğim. Futbolmuş, tahmin etmeliydim. David, şşş. Aa, büyük anne, üzgünüm. Tamam, dikkatli olurum. Evet, sesini azalt. Ah, bütün bunlar için fazla yaşlıyım. Pas ver, pas ver, işte gidiyor. Gol, yaşasın. Ay, yine mi onu uyarmıştım. Yapacak tek bir şey kaldı. Hadi o zaman. Güzel, maç hala devam ediyor. Yenemiyorsan ona katıl. Aa, büyük anne, sen futbol sever miydin? Hem de nasıl? Hadi bastır. Daha iyi bir fikrim var. Bak bende ne var. Oo, harika. Versene bana. Vay canına, müthiş. En sevdiklerimden şekerleme ve futbol. Dikkati dağıldı. Tam fırsatı. Hiç fark etmedi. Aferin, böyle devam et. Bu müthiş. Çok eğlenceli gözüküyor. Denemek için sabırsızlanıyorum. Hadi bakalım. Bu tuşa basıyorum. Ve top içinden bir şeker düşürüyor. Daha sonra futbolcu bir vuruyor. Aa, sayı oluyor ve seyirciler çılgına dönüyor. Hmm, ne çok leziz. Yaşasın. Bir dakika. Dizüstü bilgisayarın nerede? Ha, büyük annem de gitmiş. Ha, bu çok tuhaf. Neler oluyor? Ah, ne güzel uyumuşum. Ah, nasıl görünüyorum bakayım. Üh, daha iyi günlerim olmuştu. Pekala. İlk ne yapıyorum? Ah, dişlerim. Şu ağız kokusunu halletmem lazım. Ah, bu zor işte. Niye her şey bulanıyor? Bu böyle olmayacak. Gözlüğümü takmıştım halbuki. Nereye gitti bu? Burada bir yerlerde olmalı. Ah, en kötü ne olabilir ki? Sadece diş macunu. Dikkatlice. Neredeyse oldu. Sanırım hallettim.
Büyükanne, ne yapıyorsun? Yardım ister misin? Her yer diş macunu olmuş. Ha, biliyorsun macunun fırçanın üstüne gelmesi lazım. Dur, sana yardımcı olacak bir şey var bende. Bu senin diş macunu sorununu çözecek. Ver şunları bana. Diş macununu buraya koyuyorsun. Şimdi buraya vidalamamız lazım. Ve işte hepsi bu. Kullanıma hazır. Fırçayı ileri itiyorsun ve tam yeterli miktarda diş macunu geliyor. Etrafta kirlenmiyor. Vay canına, gerçekten gelecekte yaşıyoruz. Ah, bir dakika. Bu benim gözlüğüm mü? Aa, nasıl çıkmış oraya? Şimdi daha iyi. Neyse ki buldum. Şimdi dişlerimizi temizleyelim. Tamam, ben gidiyorum. Aa, bu kanalı duymuştum. Vay canına, çok ilginçmiş. Ha, bir şeyler oluyor. Aa, oo, rahatladım. Aman ana, dün ne yemişim ya? <laughs> Sanırım işim bitti. Ama bu sefer sifonu çekmeyi unutmayayım bari. Ha? Hiçbir şey olmuyor. Aa, her şeyin suyla gitmesi gerekiyordu. Aa, sanırım sifon bozulmuş. Ah, bu kötü oldu. Yeni bir klozet sipariş etmeliyim. Neyse ki her şeyi bu sihirli şeyle halledebilirim. Neler varmış? Ah, olmazsa. Ah, işte bu. Oh, ne çabuk geldi. Geliyorum. Size bir paket var. Benim için olduğuna emin misin? Bu çok ufak. Bir hata olmalı. Durun bir dakika. Bu sizin için. Güvenin bana. Tuhaf. <laughs> Bunun gerisi nerede? Ah, bu işte bir yanlışlık var. Bu kadar ufak bir şey beklemiyordum. Aa, şaka bu herhalde. Yeni klozetim bu muymuş? Buna tuvalet yapamam ki ben. Ah, neler oluyor? Bu olmaz. Herhalde şaka olmalı. Ne? Of, cips bitmiş. Ne güzel yiyordum ya. Ay, çok sinir bozucu. Büyük annemi neyin kızdırdığına bir bakalım. Vay, bunlar çok harika. Kendimi dev gibi hissettim. İçinde de şeker var. Ah, tam ihtiyacım olan şey. Hmm, harika bir lollipop. Tadı da çok güzel. Ama dahası var. Klozet kapağını kaldırıyorum. İçinde daha fazla şeker var. Lollipopu bununla kaplayacağım. Vay canına, çok acayip. Evet, tadı da müthiş. Şu kutu nerede bakayım? Of David, bu mide bulandırıcı. Zamane gençleri hiç anlamıyorum onları ben. Klozetin içinden bir şeyler yiyorsan dişlerini iyi fırçala bari. Ha tabii tabii, evet. Bu kase olmazsa çok ufak. İşte bu daha iyi. David'in kahvaltısına çok uygun. Günün en önemli öğünü. Kahvaltılık evreye bayılıyor.
David, kahvaltın hazır. İyi zamanlama. Teşekkürler büyükanne. Oh, çok acıktım. Hadi ver. Şimdi sütü döküyorum. Ah, biraz hızlanabilir miyiz? Hadi ama ya, burada neler oluyor? Ah, çok sıkıldım. Ah, David, ha, uyuyakalmış. Uyan bakalım, hadi ye gevreğini. Teşekkürler büyükanne. Ee, pelte olmuş. İğrenç gözüküyor. Üzgünüm büyükanne, bunu yiyemem. Ah, gerçekten mi? Ne yapmam gerekiyordu ki? Sorun yok, bak bende ne var. Senin bu pompaya ihtiyacın var. Bu işleri hızlandıracak. İçine pillerini koyuyoruz. Şimdi deneyebiliriz. Neredeyse hazır. Sütü alayım. Önce kapağı çıkarıyoruz. Sonra içine pompayı daldırıyoruz. Pompa süt şişesinin üstüne oturuyor. Tamam, güzel oturdu. Şimdi bu kolu kaseye ittiğimizde süt dökülmeye başlıyor. Gevrek de pelteleşmiyor. Gördün mü? Çok etkileyici değil mi? Vay canına, çok iyiymiş. Bu bana süt sağmayı hatırlattı. Bu başka bir şeyde de işe yarar mı acaba? Ne yapıyorsun? Sabahları bir bardak meyve suyu içmeyi severim. Hadi bir deneyelim. Oo, işe yarıyor. Lezzetli domates suyu. Haklısın, işi hızlandırıyor. İster misin? Yok, ben almayayım ya. Ne kaçırdığının farkında değilsin. Bu neden böyle oldu ya? Zalim dünya, kalbim kırıldı. Neden Lizzie, neden? Artık ona bakamıyorum bile. Mutluluğu hak etmiyorum. Bunun yeri çöp. En azından bu atıştırmalıklar beni üzmüyor. Artık sadece bunlar var. Umarım kalbimdeki Lizzie şeklindeki boşluğu bu şekerlemeler doldurur. Ama şüpheliyim. Bütün sabah böyleydi. Ah, ne çok şekerleme var. Hepsini yemez herhalde, değil mi? Diş doktoru çok kızacak. Ah, bir saniye. Ah, şuna bak. Bu onu neşelendirebilir. <laughs> Bir arama yapayım. Alo, şu şekerleme makinelerinden bir tane istiyorum. Dünyada benim kalbimi onaracak kadar şekerleme yok. <laughs> Neden yaptın Lizzie, neden? Ah, şimdi bekliyoruz. Gerçekten bugünlerde teslimat çok hızlı. Hemen dönerim tatlım. Ah, evet, teşekkürler. David, sana bir şey aldım. Bunun sayesinde Lizzie'yi ya da her neyse onu hemen unutacaksın. Al bakalım. Ne? Bu benim için mi? Nedir ki bu? Kafam karıştı. Bununla ne yapacağım? Birazdan anlarsın. Bu arada bütün şekerlemelerini çalıyorum. Umarım çantama sığar.
Ah, işte oldu. Hayır bekle, şekerlemelerimi niye aldın? Onları hemen bana ver bakayım. Ah, gitmem lazım benim. Gerisi nerede? Ha, dişleri boşuna takma değil. Hadi bir deneyelim. Bunu şekerlerle dolduruyoruz. Ha, bu kadar yeter. Bir deneyelim bakalım. Ha, yakaladım. Şimdi deliğe bırakıyoruz. İşte bir şekerleme kazandım. Aa, ne güzel oynuyor. Ben de o zaman bunları yiyeyim. Hmm, güzelmiş.
Vay canına, şuna bak. Büyüyünce basketbolcu olmak istiyorum. Bu sesler de ne? Büyük annen uyumaya çalışıyor. Ah, şu odanın haline bak, darmadağın. Televizyon seyrediyorum. Ben asla. Ah, şu gençler. Peki ben toplarım. Annene söyleyeyim de gör. Ah aman sırtım. Ah, hadi cici çocuk ol da büyük annene yardım et. Bir dakika, bu da ne? Sanırım odayı derli toplu tutmasını nasıl sağlayacağımı buldum. Bu basket potasını oyuncak kutusunun üstüne asacağım. Şuna bak, şey ister misin? Hani gençlerin sevdiği gibi basket oynamak. Çok havalı. Hadi. Basket tekrar istiyorum. Büyük annenin de ortalığı toplamasına gerek kalmaz. Çok yaşayayım. Oo, şeker. Biraz kendimi şımartayım. Bu işte bir yanlışlık var. Dişlerim gitmişler. Bu harika. Bak büyük anne. Hayır, dişlerim. Sanırım hepsi bitti. Bir şey değil büyük anne.
Oo, çok güzel. Gözlerimi üstünden alamıyorum. Eyvah, patlamış mısırımız bitmiş. Merak etme canım, o iş bende. Sen burada bekle. Mısır tanelerini tavaya koyup ısıtıyoruz. Umarım çıtır çıtır biraz da yanmış seversin. Ah, bunlar aynen çöpe gidiyor o zaman. Hadi yine deneyelim. Sanırım bu işe yarar. Uzun sürmeyecek. Peki, ben hazırlıklıyım. Bu çok daha kötü sonuçlanabilirdi. Ama patlamış mısırımız var mı? Var, gördün mü? Evet, çok iyi iş başardın. Bize gereken işte bu. Mısır tanelerini bu patlamış mısır aletine döküyoruz. Aynen böyle. Sonra kapağını kapatıyoruz. Hadi çalıştıralım. Oo, bir şeyler oluyor. Vay, patlamış mısır yapıyor. Oo, bir sürü lezzetli patlamış mısır. Böyle çok daha kolay değil mi?
Ah, ne güzel uyumuşum. Hazırlansam iyi olacak. Önce dişleri fırçalayalım. Of, büyük annem bütün macunu kullanmış yine. Neyse ki yedeğimiz var. Ve şimdi bekliyoruz. Şimdi buraya saklanıp ona suçüstü yapalım. En iyi yer küvet. Ama sessiz olmam lazım. Sanırım geliyor. Of, ağzım kokuyor. Ben ne yemiştim böyle? İşte oluyor. Dişlerimi şöyle güzelce temizleyeyim. Ne kadar yavaş hareket ediyor. Beklerken biraz oyun oynayayım. Ah, neredeyse vardım. Birkaç adım daha. Ah, sonunda geldim. Şunları güzelce bir ovalayayım. Pekala, diş macunu nerede şimdi? Ha? Azıcık sıkıyoruz. Birazcık daha. Aha! Basıldım yani. Evet canım. Bir sorun mu var? O diş macununu bana ver. Bu diş macunu aletini kullanmalısın. Diş macunu böyle üstüne takıyoruz. Sonra bunu duvara yapıştırıyoruz. Kolu ittiğimizde tam olması gereken miktarda macun çıkıyor, gördün mü? Ne kullanışlı bir aletmiş.
Oo, vay canına. Şu saç stillerine bak. Bayıldım. Yeni bir saç şeklim olsa iyi olurdu aslında ama hangisi? Hadi bir şey deneyeyim. Şu makası alayım. Hadi bakalım. Cesur ol. Bu sadece saç. Hayır. Senin yerinde olsam bunu yapmazdım. Güven bana, tecrübeyle sabit. Makası ver. Az kalmıştı. Asla yeni bir saç şeklim olmayacak. Yoksa olacak mı? Sanırım bir fikrim var. Bu saç lastiğiyle saçımı topluyorum. Sonra öne alıyorum. Şimdi saçımın kalanını örüyorum. Çok güzel görünecek. Neredeyse bitti. Arkası oldu. Şimdi saçımın üstünü aralıyorum. Ve örgüyü içinden geçiriyorum. Hepsi geçiyor. Şimdi sıra kaküllerde. Düzeltmek için saç düzleştiriciyi kullanıyorum. Biraz ısıyla düzelecekler. Şimdi de dağıtıyorum. İşte harika görünüyor. Resmimi dergiye basmalılar. Saçına ne yaptın? Anlamıyorum. Makas hala bende ama. Sadece becerikliyim biraz.
Sanırım bu mikrodalgayı pek iyi kullanmamışız. Bunu en son ne zaman temizlemiştik? Ah, çok iğrenç. Bir dakika, bir fikrim var. Bize bu oyuncak bebek lazım. Saçını yerinden kaldırıp içine biraz su dökeceğim. Sonra saçını tekrar yerine takacağım. Şimdi bunu mikrodalganın içine koymamız lazım. Hadi çalıştır ve bebeğin işini yapmasını izle. Şuna bak. Sanırım işimiz bitti. Şimdi içini böyle silmemiz gerek. İşte bütün kirpas çıktı. Gördün mü? Şu farka bak. Bu çok yararlı bir şey. Sende ne var? Bir saniye. Merhaba anne. Sen bana aldırma. David, etrafı dağıtma. Ne demek istiyorsun? David, sakın yapma. Hayır. Beni izle. Birazdan düşecek. Oh, pardon. Yeter artık. Çok öfkelendi. Ben gidiyorum. David, şu yaptığın dağınıklığa bak. Vay canına, çıldırdı. Sana inanamıyorum. Ben gitsem mi? Mikrodalgaya bak. Bunu temizleyebilir misin? Lütfen. Tamam. Ama sadece bunu yaparım. Aa, pırıl pırıl olmuş. Güzel görünüyor. İşte oldu tatlım. Şimdi dağınıklığını topla. Of, ne utanç verici. Evet ama buna değerdi.
Cumartesi akşamları film olmadan olmaz. Hala bunları sakladığına inanamıyorum. Bunu hatırlıyorum. Ne harika. Bir reklam daha mı? İleri sarayım. Kumandayı buraya bıraktığıma eminim ama. Oraya nasıl gitmiş? <laughs> Gideyim de alayım. Büyük anne, iyi misin? İki savaş gördüm ben. Ama lambam o kadar sağlam değil. Bebeğim. Ne? O lambayı çok seviyormuşsun. Keşke yardım edebilseydim. Ama belki de edebilirim. İşte bunun üzerine eklemeye devam et. Kenarlarına da ekle ve yükselt. Merak etme, birazdan bitecek. Parçaların sağlam durmasına dikkat et. Onun olduğuna inanamıyorum. O elindeki de ne? Bu lambam için mi? Ampul de takmak gerek tabii. Hazır mısın? Işıkları yakalım. Sana nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Şunu da şuradan alayım da görüp de üzülme.
Bu kahve harika kokuyor. Bu da ne? Bunlar burada ne arıyor? Fena kandırdım. Temizlenecek birkaç şey daha kaldı. Ne? Betty kendini komik mi sanıyor? Göreceğiz bakalım ha. Selam tatlım. Günün nasıl geçti? Bir dakika, annemin anahtarları. Betty, anahtarlarım oyuncak değil. Ama bu aklıma ilginç bir şey getirdi. Aklıma müthiş bir fikir geldi. Bir Lego tabanı al ve üstüne bu küçük Lego adamcıklarını tak. Ve bitti. Bak işte bu kadar. Şimdi duvara asalım. Artık anahtarlar kaybolmayacak. Onları tuttuğunuz için teşekkürler çocuklar. Ne oluyor orada? Ah, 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 orada ne yapıyorlar?
Öf, bu haksızlık. Onları kullanabilir miyim diye sormadı bile.
Sihir gibi işe yaradı. Bazen ufak sorunlar ortaya çıkar ancak ne olursa olsun her zaman bize yardımcı olabilecek bir gereç bulunur. Senin en sevdiğin hangisi oldu yorumlarda bize bildir. Bu videoyu arkadaşlarına paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla eğlenceli video için kanalımıza abone olmayı unutma.